Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Türkiye'nin sevilen dizilerinden biri olan Arka Sokaklar, 710. bölüm fragmanıyla yine izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Bu bölümde, İstanbul'un karanlık yüzünü gözler önüne seren bir hikaye ile karşı karşıyayız, 3 günde 3 cinayet işleyen bir keskin nişancı. Bu durum, ekip için hem zorlu hem de heyecan dolu bir maceranın kapılarını aralıyor. Dizinin bu bölümünde, keskin nişancının ardında bıraktığı kanlı izler ve her bir cinayette artan gerilim, izleyicilerin adeta nefesini kesiyor. Ciddi bir tehdit haline gelen bu karakter, hem ekibin hem de şehrin güvenliğini tehdit etmekte. Keskin nişancının tespit edilmesi ve durdurulması amacıyla yapılan operasyonlar, her zamanki gibi büyük bir dikkat ve özveri gerektiriyor. Ekip üyeleri, zamanla yarışırken, kaybedilmesi muhtemel hayatların ağırlığını omuzlarında hissediyorlar. Fragmanın en dikkat çekici anlarından biri, zorlu koşullar altında görevini icra eden Aylin'in vurulması. Aylin, keskin nişancı tarafından hedef alınarak, yalnızca bir operasyonun değil, aynı zamanda bir yaşam mücadelesinin ortasında kalıyor. Aylin'in talihsiz anı, dizinin sürükleyici anlatımında dramatik bir dönüm noktası oluşturuyor. Bu olay, karakterin hem görev bilinci hem de hayata bağlanma çabasının öne çıktığı bir anı temsil ediyor. Aylin vurulduktan sonra hastaneye yetiştirilmesi süreci, izleyicileri derinden etkileyen sahnelerle dolu. Ekibin acil müdahale çabaları, izleyicilere hayatın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatıyor. Bu durum, bir yandan Aylin'in yaşam mücadelesinin ön plana çıkmasına, diğer yandan da ekibin dayanışmasını simgeleyen dramatik bir yansıma oluyor. Karakterlerden birinin, aile kaybı korkusuyla yüzleşmek zorunda kalması ise durumu daha da duygusal hale getiriyor. Aylin'in vurulmasının ardından yaşanan duygusal dalgalanmalar, izleyicilerin kalplerinde derin izler bırakacaktır. Aylin'in hayat mücadelesinin yanı sıra, ekibin diğer üyeleri içindeki kayıpların yarattığı travmalarla savaşmak zorunda kalıyor. Ailesini kaybetme korkusuyla boğuşan bir karakterin yaşadıkları, tüm izleyicilere evrensel bir duygu sunuyor: kaybetme korkusu, sevgi ve bağlılık. Bu durum, dizinin toplumsal bağları güçlendiren öğeleri arasında yer alıyor. 710. bölüm, Arka Sokaklar, hayranları için büyük bir heyecan ve gerilim vaadi sunuyor. Aylin'in başına gelenler ve ekibin bu zor durumu nasıl aşacağı, izleyicilerin merak içinde kalmasını sağlıyor. Keskin nişancının gerçek yüzü ve onun durdurulması için mücadele eden ekibin kararlılığı, bölümün ana temasını oluşturuyor. Sonuç olarak, bu bölümde hayat ve ölüm arasındaki ince çizgi, güç ve dayanışma temalarıyla vurgulanıyor. Arka Sokaklar, izleyicilerine sadece bir aksiyon dizisi değil, aynı zamanda insanlık hali ve dayanışma ile dolu bir hikaye sunmakta.
Özellikle Aylin'in hayatta kalıp kalmayacağı sorusu, izleyicileri ekran başında sabırsız bir bekleyişe itiyor. İçsel çatışmalar, dram ve gereksinim içinde sürükleyici bir anlatımla, bu bölüm izleyicilere unutamayacakları anlar yaşatacak. Aylin'in hikayesi ve ekip ruhu, diziye olan bağları bir kez daha pekiştirecek. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.